Ona Kanca Nalan diyorlardı. Kız arkadaşlarının kocalarına kanca atmakla ünlüydü. Yine en yakın kız arkadaşının kocasına kanca atmıştı. Yani evli erkekle beraberdi. Ama sorunları vardı. Çünkü adam karısına ondan daha çok zaman ayırıyordu ve karısına daha çok hediyeler alıyordu. Bu bizim ilişkimize zarar veriyor diye sinirleniyordu Nalan. Esra Ezmeci'ye şikayet etti adamı. Bu adam yanlış davranıyor ve ilişkimize zarar veriyor. Bakalım Esra Ezmeci neler söyledi Kanca Nalan hakkında.
Şimdi hangi tip zararından bahsediyorsunuz? Bence en büyük zarar sizin kendi öz değerinize olan zarar. Çünkü siz evli bir erkeğin ikinci yedek olarak kendinizi koyuyorsunuz. Ben ikinci yedeğiyim evli bir erkeğin diyorsunuz. Zararlı mı en çok kendi değerinize, kendi bedeninize, kendi ruhunuza zararlı. Adam mutlu. Karısı zaten evde, karısı yazık zaten haberi yok. En kötü bence size, yani sizin öz değerinize. En mutlu erkek, kötü olan sizsiniz. Eşinin haberi yok. Eşine de tabii ki haksızlık ama burada öz değerine en büyük darbeyi alan, kişiliğine en büyük darbeyi alan, ikinci sınıf olan siz olmuş oluyorsunuz. Bence hiçbir kadın, bakın ben hep bunu söylüyorum, hiçbir kadın kendini böyle ikinci olarak koymamalı. Siz de bir adamın tek bir eşi olmaya layıksınız.
Evet, Esra Ezmeci'ye teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.